Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Yeni rakamlar açıklandı. Yeni rakamlar bizim ne hale düştüğümüzün bir göstergesi olarak tekrar durumumuzu gözler önüne serdi. Biz de bugün onu konuşacağız sizlerle. Merhabalar Ebru.
Merhabalar Özgür, merhabalar sevgili izleyiciler. Evet, rakamları gördükçe biraz daha içimiz açılacağına, biraz daha kararıyor. Gerçekten çok üzülüyorum. Dediğin rakamlar Türk İş'in açlık, yoksulluk ve gıda enflasyonu fiyatları. Zaten yoksuluz, hepimiz yoksuluz, onu zaten biliyorduk. 22 bin lirayken yoksuluz derken şimdi 23.599 liraya çıktı yoksulluk, ama açlık çok daha korkunç düzeylerde, 7.245 lira Özgür. Yani asgari ücrete baktığımızda 1745 lira üzerinde asgari ücretin.
Yani asgari ücret zaten ilk o Temmuz ayında bir güncelleme yapıldığı sırada bile anında kendisini enflasyonun altına çekmişti. Daha para cebe girmeden 300-500 lira gibi bir rakam uçup gitmişti. Şimdi her ay bu rakam artarak gidiyor. Geçen ayla bu ayki yoksulluk rakamı arasında neredeyse 1000 liraya yakın bir fark var. Hani küsuratları hiç yapmaya gerek yok. Dilimiz 22 bin liraya alışmıştı çünkü. Şimdi 23.500 lira oldu. Ve bunun sürekli olarak düzenli bir şekilde gideceğinden emin olabiliriz. Bundan hiçbir şekilde şüpheniz olmasın arkadaşlar. Yani kazandığınız para her ay bir önceki ay almış olduğunuz, yapmış olduğunuz alışverişindeki o sepetin birazcık daha küçülmesine sebep olacak.
Evet.
Çünkü bu rakamlar bunun göstergesi. Yaşam maliyetlerinin ne kadar arttığının, aldığınız paranın da değerinin ne kadar yalan olduğunun göstergesi durumunda artık.
Evet. Evet. Aslında tam dün Cumhurbaşkanı bir açıklama yapmıştı. İşte enflasyon karşısında ezdirmeyeceğiz cümleleri vardı ya, yine ona karşılık gelebilecek cümleler kurmuştu. Refah seviyesini arttıracağız. Yılbaşı itibariyle, yani yeni yıl itibariyle ciddi zamlar yapacağız şeklinde cümleler kurdu ama baktığımızda ne kadar zam yaparsa yapsın enflasyon durumu ortada, gelinen nokta ortada. Yapılan zam herhalde bundan önceki yapılan asgari ücrete yapılan zam daha ceplerine girmeden önce erimişti. Muhtemelen işte 8.500 lira falan gibi rakamlar dillendiriliyor asgari ücret içinde yeni yıl itibariyle ama zannediyorum o yine cebimize girmeden yine erimiş olacak.
Yani vatandaşlar bunu şöyle check edebilirler. Bu videoyu izleyen izleyicilerimiz şu an 5500 liralık bir asgari ücretle kaç koli yumurta ya da kaç kilo un, neye endekslemek isterlerse temel gıda ürünlerinden bir tanesini seçsinler, evlerinden eksik etmedikleri. Hani mevsimsel meyve ve sebzeden bahsetmiyorum tabii ki. Buna endekslesinler. 5500 lirayla bugün kaç koli yumurta alınabiliyor? O da yumurta gibi yumurtadan bahsediyorum. Çünkü bazı yumurtalar kendisini yumurta zannediyor. Böyle bıldırcın yumurtası gibi. Gramajı daha düşük. Fiyatı da 40, 45, 48 lira civarlarında satılıyor. Ama bizim bildiğimiz, evet, bizim bildiğimiz boyutta bir yumurtayı aldığımız sırada onun fiyatı 65-68 lira civarlarında kadar falan geziyor.
30'lu paketten bahsediyorsun. Evet.
Bugün asgari ücretle kaç koli yumurta alabiliyorsunuz kısmını not edin. Yılbaşında Farz edelim ki 8500 lira gibi bir fiyata yükseltildi asgari ücret. Hani halay çekmenin önüne geçmek için bu uyarıyı yapıyorum. Hemen işte yılbaşında 8500 lira asgari ücret alacağım, oy vesaire bilmem neye girmeyin. Bir de o yılbaşındaki geldiğimiz gün 2023'ün ilk günü bir koli yumurta kaç para ve 8500 lirayla kaç koli yumurta alınıyor?
Evet.
Hani asgari ücret yumurta endeksi yapın.
Evet.
Paranızın ne kadar eksildiğini oradan görürsünüz.
Evet. Türk İş bunu da açıkladı aslında Özgür.
Bugünün şartlarıyla.
Yani gıda enflasyonunu da açıkladı. Aylık %5,5 falan, yıllığa baktığımızda da yani 12 aylıkta da %130 bir artıştan bahsediyor. Hani o senin koli yumurta hesabına baktığımızda hani gerçekten işte o 68 liralık olan yumurtanın yılbaşında nereye geleceği zaten şimdiden bile tahmin edilebiliyor yani.
Evet, yani 2021 yılındaki fiyatları da belliydi. 2022'nin başındaki fiyatı da belliydi. Şimdi 2022'nin son çeyreğine giriyoruz. Şimdiki fiyatlar da ortada. Yani o sebeple bugünün şartlarında şu gün en az 15 bin lira maaş alabiliyor almalı ki bir asgari ücretli çalışan yaşam standartlarına yaklaşabilsin. Böyle hani çok lüks bir yaşamdan falan bahsetmiyoruz. Yani kirasını rahat ödesin, market pazar alışverişlerini rahat rahat yapsın, beslenmesi için ihtiyacı olacak şeyleri en azından bir miktarda olsa evine sokabilsin. Yani şu an bunların,
Karnını doyurmak diye sağlıklı beslenmeden bahsediyorsun değil mi?
evet.
Evet.
Yani daha bir de kış başlamadı. Henüz kışa girmedik.
Tabii bir de doğalgaz fiyatları yok bunun içinde. Doğalgaza gelen zamları düşünürsek zaten eyvah diyorum yani. Kendimden bir örnek vereyim. Ben sadece merkezi sistem benim oturduğum bina. Sadece ocakta yani yemek yaparken kullanıyorum doğalgazı. 15 lira gelen doğalgaz 48 lira geldi.
Buyur işte. 3 katı.
Evet.
Hani sürekli kullandığın şeyin ne kadarlık fatura ödediğini biliyorsun ve 3 katına çıkıyor. Bunun için yani ocağın dört gözünde keyfi açık bırakmadın yani. İhtiyacın kadar kullandın.
Aynen öyle.
Bir de kalabalık bir ailede düşün. Bütün gözler açık. Birinde çorba pişiyor, birinde yemek pişiyor, öbürkünde işte makarna, pilav neyse bir şey pişiyor.
Tabii biz 2 kişi yaşıyoruz. Aynen öyle. Tabii 5 kişilik bir aileyle 2 kişinin yaptığı yemek de tabii birbirinden çok farklı. Doğru söylüyorsun.
Yani 200-250 lira demek. Yani doğalgazın kombisini açtığınız sırada zaten cebinizden çıkacak olan para belli. Yani şu havada güneşi görmeye ne kadar uzun süre devam edersek ben o kadar mutlu olacağım. Çünkü şu hayattan artık yani mutluluk için böyle fazla, fazla bir şey beklentisi kalmadı insanların. Yani çoluk çocuk herkesin. Çünkü kış başladığı gün o kombiye elimiz gitmek zorunda kaldığı gün otomatikman bu ay kombi kaç para gelecek, doğalgaz kaç para gelecek.
Evet. Evet.
Bir de o sırada genelde hep şey alır. Tam hesap kesim tarihinden önce, saat okumalarından bir gece önce Zam açıklanır.
Evet, hep o zamana denk gelir nedense yani.
Tabii.
Denk geliyor.
Sayaçlar okunduktan sonra zam açıklanmaz. Sayaçların okunmasına bir gün kala zam açıklanır her zaman için. Yakmasan bir türlü, yaksan öbür türlü.
Evet. Yani tabii doğalgazdan bahsediyoruz. Hani doğalgaz, alternatif kömür kullanalım falan desek zaten mimarisi her evin uygun değil. Özellikle yeni yapılan evlerde, büyük şehirlerde zaten artık soba yakmaya uygun değil evler. Velev ki yakabiliyorsun, kömürün fiyatı da %500 arttı. Yani geçen yıl bir tonunu 1000 liraya aldığınız kömür şu anda 6.000 lira.
Nasıl alacaksın, nasıl yakacaksın? Bir ton kömürle zaten kış geçiremezsiniz.
Yani.
Daha bunu bir de odunu var yanında almak zorunda olduğunuz.
Ya ben çocukken hatırlıyorum 3 ton falan kömür alırdık biz hani kışın geçirebilmek için.
Evet. Anca rahat geçirebilmek için gereken miktar. Yanında bunun odunu var dediğim gibi bu ikisi karıştığı sırada zaten ortaya bir 10-15 bin liralık gibi bir rakam çıkacak anlamına gelir. 10-15 bin lira. Bir de kışın uzun sürdüğü bir bölgede yaşıyorsanız daha fazla kömüre, daha fazla oduna ihtiyacınız olacak demektir. Şimdi hangi şartlar altında kim, yani yakmayın deniliyor. Yani bu tasarruf tedbiri yapmasına gerek yok. Zaten alamıyor insanlar.
Evet, dün konuştuk ya işte o bakanlığın açıkladığı böyle aslında hepimizi güldüren komik tasarruf tedbirleri.
Evet. Kesinlikle. Yani yakamayacağız zaten yani. Battaniyelere, yorgana sarılıp oturacağız mecburen. Kat kat çorap giyeceğiz ayağımıza. Oturacağız.
Yani şöyle diyorlar, yani insani şartlarda üstünüzde sadece bir çatı olabilir ama yani verilen şu rakamlarla, Türk İş'in verdiği rakamlarla üstünüzde çatı olabilir ama düzgün bir evde oturamazsınız.
Evet. Hakkınız yok deniyor.
Karnınızı doyurabilirsiniz ama beslenemezsiniz. Zaten sağlıklı beslenmeyi geçtim de yani ve ısınamazsınız. Zaten bunun üçü olmadıktan sonra hani çok fazla
Ne için mücadele ediyoruz? Ne için evet.
niçin yaşıyoruz?
Ne için işe gidip geliyoruz? Mesai harcıyoruz. Zaman harcıyoruz.
Günde 3 tane, 4 tane vesait değiştirip değil mi?
Ve
8 saat, 9 saat, 10 saat, yeri geliyor 12 saat neden çalışıyoruz?
evet. Bu saydığın 3 tane maddeyi karşılayamıyorsak yaşadığımız ülkede o zaman biz sadece birilerinin işi olsun diye çalışan ırgatlara dönüyoruz yani.
Evet, aynen öyle.
Biz çalışalım ki fabrikanın sahibi üretimine devam etsin, satışına devam etsin, parasına para katsın, zengin olsun, zenginliği daha da artsın. Irgatız şu anda, hakikaten ırgatız yani.
Evet. Biz daha fazla çalışalım ki birileri daha büyük silindirli arabalarla, daha güzel uçaklarda gezebilsin.
Tasarruf yapmak zorunda olmasınlar. Bir de oradan tasarrufla alakalı.
Evet. İtibardan tasarruf olmaz Özgür.
İşte biz o itibarı göremediğimiz için yani o büyümeden hiç nasibimizi alamadığımız için yani büyüme rakamları açıklanıyor sürekli. Yenisi de açıklanmıştı. Hatta Türkiye'nin büyüme rakamını falan da yükselttiklerini falan söylemişlerdi. Vatandaşa söylemiyorlar onu. Yani biz değiliz o büyüyecek olan kişiler.
Yani bizimkiler büyümeye takmışlar, enflasyon nasıl olsa çözülecek diyorlar. İşte %8, %10 enflasyonla yaşıyoruz, öldük bittik diyenler de şey diyorlar. Hani büyüme bizim umurumuzda değil, büyümeden önce Amerikan Merkez Bankası Başkanı Lagarde'ın da açıklaması vardı. Lagarde de aynısını söylüyor. Enflasyon bizim önceliğimiz, büyümeye takılmıyoruz diyorlar ama biz tamamen büyümeye odaklı yaşıyoruz da hani o büyümeden biz de nasibimizi alabilsek, evet o acı reçeteyi bize uygulasınlar ama maalesef ondan nasiplenen biz değiliz en azından.
Kesinlikle biz değiliz. Bizim ne kadar küçüldüğümüz işte programın başında da söylediğim gibi yoksulluk rakamlarıyla ortada. 23.500 liranın altında para kazanıyorsanız zaten yoksulsunuz. Hep yoksulluk zaten. 7.000 küsür liranın altında maaş alıyorsanız da açsınız.
Evet.
Bu. Tek başına yaşayan bir vatandaşın ihtiyacı olan maliyet, yaşam standartlarının maliyet karşılamak için ihtiyacı olan para 9.000 lira gibi bir rakam. Asgari ücretin iki katı neredeyse yani.
O da bizde yok da alalım o zaman bugün de.
Evet, bizde yok. Yine yoksul yoksul dağılalım sevgili izleyiciler. Aranızda zengin olan izleyicilerimiz varsa bir yorum yazsınlar da biz de böyle
En azından zengin arkadaşımız var diye mutlu olalım.
zengin abonelerimiz var diye mutlu olalım. Oradan keyif yapalım, kendimize sebep çıkartalım.
Yarın görüşmek üzere, hoşça kalın.
Görüşmek üzere.